<clears throat> Tabii ki sabahtan haşladığım e, kuru fasulyeme şimdi sosunu yapıyorum. Düdüklü candır arkadaşlar. Karavanda düdüklü bir kişi de yaşasan candır. Evet. Yaptık. Şimdi bunu da koydum mu kapının önündeki küçük tüpe koyacağım. Burada eridim zaten şunu kavurayım diye. Ya sonuçta malzemeler burada olmuyor yani, oraya in çık in çık. Şunu dedim dökeyim, ondan sonra aşağıya bir koyacağım küçük tüpe. Aslında dışarı çıkacağım, burada da pişebilir. Tüp de çok pahalandı biliyor musun? <laughs> Gerçekten her şey çok pahalı. Bu yeterli bence. Bu ne biçim yanmaz elim? Elim yanmaz. Evet, büyük tüpte yapacağım. Çünkü büyük tüp daha ucuza mal oluyor. Hiç ben bunu çıkarmayayım dışarıya. Kendim içeri girmeyeyim. Biraz daha tuz dökelim. Altını açtık mı? İyice karıştıralım. Of, çok seviyorum kuru fasulyeyi. Hey, sucuk koyacaktım. Yani ben var ya alem kadınım, yemin ederim.
Sucuklu yapacaktım. Salçalı yaptım gitti. Ama Aliye Kalmaz'la çözümler bitmez. Hop. Allah'tan son dakika aklıma geldi. Ay enteresan bir kadınım ben. Hı. Yani sucuklar kuru fasulyenin içinde büyük olunca sevmiyorum. O yüzden bu şekilde. Canım çok iyi. Hı. Tabii acele ediyorum çünkü dışarıya çıkmak için. Bayıldım içeride. Fenalık geçireceğim şimdi. Neyse bu da pişsin, atayım içine. Şunları kaldırayım. Çöp yine doldu. Hiç bitmiyor bu çöp. Bir evde çöp varsa masraf hiç bitmiyor. Demek ki yaşam var demektir. Çöp olmayan evde hayat yoktur bence. Yani çünkü yaşanmayan evde çöp çıkmaz. Yaşanmayan evde bulaşık çıkmaz. Şimdi eriyeceğim burada. Şimdi eriyorum. Oh. Artık dışarı çıkmak istiyorum. Yani ben böyle yemeklerimde hiç ölçü yoktur. Hiçbir zaman yani e, ölçü yoktur. Ayar yoktur. Mesela sucuk sonra aklıma geldi. Ben koyarım sonra. <laughs> Ama çok lezzetli olur yemeklerim. Bu açıdan fotoğraf açımı hiç beğenmedim. Çok kötü çıkıyor. Hmm. Allah'tan yemeğe çok yağ koymamıştım. Bunda yağı var çünkü. Tamam yeter sana bu kadar.
Hmm. Elim yandı. Bak sakın düşme. İki saniye. Düşersen bacağıma düşme bari. Şöyle. Aferin, akıllı dinledi. Şimdi artık düdüklüyü kapatmıyorum. Bu şekilde. Ve kız kaçar. Biberiyo. Ben böyle ekmekli seviyorum. Bol ekmek, karabiber ve kurutulmuş biber. Meşhur biliyorsunuz kuruttuğum biberlerim. Onları yağda çeviriyorum. Bu şekilde kıtır kıtır.